Merhaba arkadaşlar, ben Semkan ve bugün birlikte Sniper oynayacağız. Aslında oyunun adı sanıyorum Sniper, fakat Snajper, Sırpça'da Sniper keskin nişancı falan demekmiş sanırım. Neyse, D&R'dan aldım oyunu 5 liraya. Baktım neler ucuz, neler böyle dandik falan. Dedim en dandiğini bulayım. Hakikaten de ekstra ordiner bir şekilde <laughs> dandik çıktı kendisi. Bakalım daha ne kadar dandik olabilir? Göreceğiz. Start the new game motherfucker. Şuradan abinin şeyini mi seçiyoruz? Points to distribute. Glock. Ha, orta seviyede ben istiyorum. Maximum health artı. Hey. Vay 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 vay. RPG style yapmışlar. Neyi P90 Glock arttıralım biraz. Yalnız müzik bu ne ya? Ne oluyor lan, ne biçim müzik bu? Bir şeyleri veriyorum şu an ama. Neyse, health'e de verelim biraz. Oyunda muhteşem bir özellik olarak oyunun sesini kısamıyorsunuz. Aman tanrım. Prolog. Wow.
Well, here I am. A perfect night for a job.
Grafikler muhteşem. Arabaya bakalım. Adeta gerçek. Sprint. Shift tuşuyla koşuyoruz oyunumuzda. Dıdıdıdım.
Now to find my contact. Where is he?
Adamım diyor, nerede diyor my contact.
Good afternoon, sir.
İyi akşamlar memur abi. <laughs> Hangi tuşla zıplıyoruz biliyor musunuz sevgili Casthane izleyicileri? Right click. Sağ tuş. Aman tanrım. Bir dakika, aynı mısınız siz? Bakalım aynılar mı?
Good afternoon, sir.
Değilsiniz. Vay canına. Uğraşmışlar. Bir adet kuş uçuyor. Yalnızca bir adet. Aha. Dönme, dur. Dur. Dur bakacağım. Ne? Ne? Domino Dance. Dur. Neyse, Ankaralı arkadaşlarımız Kızılay'dan falan aşinadır böyle şeylere yerlerde. O yüzden geçiyoruz hemen.
Hello, handsome. Want some fun?
Yeah. Vay vay vay. RPG style'a. Maybe.
Oo, sert seviyor musun diyelim bakalım.
Well, maybe I do. Do you like it rough?
Sert sever misin bebek?
Rough as you like it, baby.
Aha! Hadi o zaman.
Hello, handsome. Want some fun?
Tamam.
Get lost, girl.
Git buradan.
I'm busy.
Gel, get lost.
Why don't you come back here and we can start our date?
Please leave, sir.
Niye hayırdır? Bir vukuat mı var? Asayiş Berkemal mi? Suratını göremiyorum. Vay. Motorcu polis. Hop hop hop. Dur orada. İçimden geçme sakın. Sniper'ım ben. Da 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 dam. Şimdi burada bir vukuat olmuş. Ama vukuat ne? Hiçbirimiz bunu bilmiyoruz.
Please leave, sir.
Please leave diyorsun. Şuradaki barımsı yere mi gireceğiz ki acep? Mesela burada ne var? 9.
Hello, handsome.
Nineken.
Want some fun?
Ya
Nah, I was never fond of VDs.
Fine then, jerk.
jerk. Kapıyı açamıyoruz.
Good afternoon, sir.
Tamam, good afternoon da her yerde 9 yazıyor. Bir yere giremiyorum. Ben anlamadım böyle işi. Bak buraya çok girilebilir görünüyor. İki boyutlu bir kapı. Bunlar ne? Sigara. Sonra peçete var. Anahtar var. Falan. Saçma idiot bir oyun. Yüklenirken de CD'si o kadar kaliteliydi ki gavur azabı çektirdi bana. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor kendisini yüklerken. Yüklemek istersiniz tabi.
Please leave, sir.
Oğlum sıkıldım, ne yapacağım lan? Arabaya atlayayım. Hı. Bak sağ kliği çok iyi kullanırım. Memur bey. Şuraya mı gireceğiz? Ne yapacağız? Ne biçim iş lan bu?
Please leave, sir.
Stop!
Ege orada Dishonored'lar oynasın. Biz burada snajper ne adı belli olmayan oyunlar oynayalım. Adaletin bu mu ha? Casthane. Hı? Hı? Şöyle bir yerlere geldim. Bu ne mesela? Pantolonun ne işi var burada? Gerilim müziği veriyor böyle arkadan falan. Şuralara girmem lazım yani. Artık bir yere sok beni ya. Vay, double jump yaptım. Aman tanrım.
Please leave, sir.
Tamam lan. Please leave. Aman tanrım dostum, aynasızlar her yerde. Şu ablaya başka bir şey diyelim.
Hello, handsome. Want some fun?
How would you like a date tonight, honey?
Why don't you come back here and we can start our date?
Tamam, bir yere mi gideceksin? Come back here dedi ama. Hadi date'imize başlayalım. Sigaran da elektronik galiba. Veya parmağından duman çıkıyor. Sigaran da yok. Ne biçim karısın lan sen?
Hello, handsome. Want some fun?
How would you like a date tonight, honey?
Why don't you come back here and we can start our date?
Bakalım kontrollerde bizim bilmediğimiz bir şey var mı? Crouch, toggle run diyor. Ne? Space mi? Reload, next weapon. Kullanmak için Space'e basıyormuşuz.
Hello, handsome. Want some fun?
Please leave, sir.
Space. Herkese space yapacağım. Space. Peki ya space? Abi bu ne biçim oyun ya? Ne biçim oyun lan bu? Aral ne biçim oyunlar getiriyorsun? Tiglon mu? Hangisi getirdiyse artık. Bu ne lan böyle?
Please leave, sir.
Ben köprüye geri döneceğim. Ben şuradan girmeye deneyeyim. Tekrar. Girmeye çalışıyoruz. Aa, aa, aa. Aa. Lan <laughs> 9'u uzaktan tuvalet işareti gibi gördüm. Aa, şuraya giriliyor mu lan? Tabii ki de hayır.
Üf, müzik de bu kadar boktan olabilirmiş. Yves Saint Laurent. T yok. Aman yarabbi. Kendi çaplarına taşak geçmişler herhalde bunlar firmalar. Aha! Buldum.
You must be the sniper.
Yeah. I am motherfucker.
I am.
Your target is a man in a red blazer by the gas station.
I need more details.
Detay ver.
He ratted out a couple of wise guys for a reduced sentence. He's escorted by four armed cops.
A rat should be easy pickings.
Take the cops out quickly and from afar, and don't get caught.
Tamam, kısa keselim konuşmaları. Silah ver.
Don't worry about me. I can handle it.
Silah ver.
Good. After all, we wouldn't want the famous sniper slipping up.
I never slip up.
Take this. After it's done, go to the usual spot for your reward.
Yeah. Yüzü spot nere? Oo. Silahım neyle? Aha böyle mi? Bir. Yes. Silahı bir kapatalım. Polisler işkillenmesin. Şimdi kırmızılı adamı arıyoruz. Polisler molisler.
Hello, handsome. Want some fun?
How would you like a date tonight, honey?
Why don't you come back here and we can start our date?
Kırmızılı adam. Kırmızılı adam. Kırmızılı adam. Ah lan! Sıkıyor. <laughs> La! Ah siktir ya. <laughs> Quick load. Yapma. Baştan olmaz.
Well, here I am, a perfect night for the job.
Hayır.
Now to find my contact. Where is he?
Hayır. Quick save yapmalıydım ya. Neyse artık biliyoruz nereye gideceğimizi. Hızlı hızlı.
You must be the sniper.
I am, I am, I am, I am, I am.
I am.
Hadi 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 hadi.
Your target is a man in a red blazer by the gas station.
Tamam. Tamam, kes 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 kes.
He ratted out a couple of wise guys for a reduced sentence.
I need more details.
He's escorted by four armed cops.
Tamam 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 tamam.
A rat should be easy pickings.
Take the cops out quickly and from afar, and don't get caught.
Don't worry about me.
Good.
I can handle it.
After all, we wouldn't want the famous sniper slipping up.
I never slip up. Hadi koçum. Ağzın zar zor hareket ediyor zaten.
I never slip
After it's
Aha.
up.
done, go to the usual spot for your reward.
Şimdi. Silahı çekmiyoruz. Polisler işkilleniyor. O zaman nasıl bir yaklaşım izlesek?
Good afternoon, sir.
İyi akşamlar.
Şimdi bizim abi bu mu? Red diyordu ama. Bakayım red mi? Seninki daha çok siyah gibi ya. Ama saçın red. İyi giderim var. Seni şöyle. Oh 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 oh. Oh oh. Hayır. Evet. No scope motherfucker. Gel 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 gel. Oh! Gel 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 gel. Gel. Aa. Yeah. Polis silahı. Ne öyle sniper falan, ben işimi düz hallediyorum. Escape save yapalım burada. New save. Save. Heh. Şu biçi de vurayım. Al. Oh yeah. Şimdi bizim herifçioğlu nerede? Kırmızı kafalı olmayan kırmızı kafalı. Yok öyle değil. Kırmızı ceketli olmayan kırmızı kafalı adam. Selam polis kardeş. Bam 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 bam.
He's down. Now back to my car.
Aha mal. Şimdi arabaya geri döneceğiz. Reload. Burada aynasızlar vardı adam. Aa, oha! Oha! Herif nereden sıkıyor lan? Bir dakika, zoom ne? Sniper oyununda zoom yok deme bana. Bana bunu yapma. Yapma bunu. Ciddi misin? Yuh. Yuh. Oyunun adı Sniper. Amına koyayım. Yuh yani.
Görmeden vurdum seni. Ne? O. O. Arabam da şekil ya. Intro. Vay be!
The job was done.
Kareli kareli gidiyorum be. Arabaya bak be.
For some reason, I kept looking over my shoulder as I drove. Someone was onto me.
Kırmızı da falan geçiyoruz. Akıyoruz. Işıklar son derece realistik. Aman ya Rabbi. Uhu. Grafikler 10 üzerinden 10. <laughs> Sese bak ya. Aa!
Get out of the car now, asshole!
Süper.
Damn it!
Müthiş.
I don't have an option.
<laughs>
There's no escape.
There's no escape. Bir kaçış yok mu diyorsun bana? Kaçış yok mu diyorsun? Hayır, the mutiny. Hapishaneye girdik. Ya klozetin bile altın kaplamalıymış. Göt resmi var. Bu ne? Complex. Killers.
Get to the common room before I kick your ass in. I need to get out of here.
Ne diyorsun lan sen? Oha! Tamam, tamam.
You're wasting your free hour, punk. Get to the common room.
Get to the common room. Hell no.
If I can make it out of those gates.
Hangi gate? Ha, bu mu?
So, buddy, they got you too. We're all zombies here.
S A S A. Ne haber? Silahımız yok tabi haliyle.
Freeze! Don't move, you motherfuckers!
Ne içiyorsun lan, lark mı? Kadın böyle o ne oluyor?
Halt!
Aha silah. Ah.
Drop that!
Lan. Oğlum bir durun lan. Hayda, daha buradan başladık.
Damn it! I need to get out of here.
You're wasting your free hour, punk. Get to the common room.
If I can make it out of those gates.
Common room. Şimdi
Freeze! Don't move, you motherfuckers!
şunu alalım. Ağzına burnuna vuralım. La la.
Ah.
Damn it! I need to get out of here.
You're wasting your free hour, punk. Get to the common room.
If I can make it out of those gates.
Freeze! Don't move, you motherfuckers!
Motherfuckers! Başka nerede var? Yeah! Suck that. Sikinizde olmasın amına koyayım. Sen ne içiyorsun? Sen de kısalar. Allah belanı. Lan! Hack! Hack yapıyor. Hacks. Şimdi bir dakika. Reload. Reload. Reload R. Ama R olmuyor. Ha, oldu. Zaten ne olmuyordu? Şimdi bir dakika.
Get to the common room.
Of!
Kick your ass in, worm.
Mada. Sikinde olmasın senin de.
Halt!
Ne? <laughs> Buradan mı gideceğiz?
So, buddy, they got you too. We're all zombies here.
Yale. Şimdi health'im çok düşük. Medkit falan yok mu? Tamam. Şurada birkaç aynasızı indirmiştim. Onların silahlarını alayım. Oğlum bana medkit lazım. Ay bana vuran orospu çocuğu sen değil misin? Al. Buna. Yes. Yes. Nasıl yani ya? <laughs> I believe I can fly. Dım dım dıp dıp dım dım dıp dıp dım dım dıp dıp. Kalp krizi geçirdi şu abi herhalde. Şunlardan birini giyeyim. Hangi eziğin bu arada bunlar? Ha? Bu ne amına koyayım?
Halt!
Oo! Pompalı pompalı var lan. Ah! Lütfen bana baştan başlayacağım söyleme. Siktir git, oynamıyorum. <laughs> Neyse bu oyunumuz da böyle. Sniper. Oynamak istiyorsanız DNR'da kendisi 5 lira. Ve ayrıca söylemeliyim ki DNR sponsor falan değil. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.